Evet çocuklar merhaba. Ee, yine çok güzel bir soru buldum. Ee, dilerseniz bakalım on ikinci sorudan diyor ki hangisi bu cümle özelliklerinden biri değildir? Tamam mı? Şimdi burada diyor ki anılarını yazanlar ya da günlük tutanlar isteseler de istemeseler de devleşirler. Şimdi özne zarf tümleci yüklem diyor. Yüklemin türü, e, türüne göre fiil cümlesi, yapısına göre bileşik diyor. Özne yüklem bir söz öbeğidir diyor. Yüklemin yerine göre kurallıdır diyor. Bakalım. Şimdi şu Adana'dan başlayalım. Devleşirler yüklem. Devleşen kim? Anılarını yazanlar ya da günlük tutanlar. Bakın burası özne. Doğru mu? Peki nasıl devleşirler? İsteseler de iste-, istemeseler de burası da zarf tümleci şuradan itibaren. Tamam mı? Dolayısıyla Adana doğru mu? Doğru. Peki yüklemin türüne göre fiil cümlesi mi? Evet. Devleşmek fiil cümlesidir. Burası da doğru. Yapısına göre birleşik bir cümlede girişik birleşik demek arkadaşlar cümle içerisinde ben fiilimsi arıyorum demektir. Bakın burada e, yazanlar, tutanlar değil mi? Dolayısıyla bu da doğru. Özne de yüklem de bir söz öbeğinden oluşmuştur. Demek ne demek? Şu demek arkadaşlar, ya e, söz öbeği bir birleşik bir fiildir. E, isim tamlamasıdır, sıfat tamlamasıdır, tamam mı? Bunlar olabilir arkadaşlar. Peki. Şimdi nasıl tutanlar? Anılarını yazanlar ya da günlük tutanlar. Bakın şurası bir sıfat tamlaması. Doğru mu? Ama devleşirler sözcüğü tek başına bir çekimli fiildir. Dolayısıyla bir söz öbeği değildir arkadaşlar. Cevap Denizli olmuş oluyor. Yüklemin yerine göre kurallı olması arkadaşlar. Kurallı demek yüklemin sonunda olması demektir. demektir. Ve devleşirler kelimesi yüklemin sonundadır. Yani yüklemin yerine göre e, kurallıdır. Umarım mantığını anladınız.